Köyümün nüfusu aslında yaşlı nüfus. Gerçekten e, su ihtiyacı olan kişiydi. Kalkıp getiremiyorlar.
Burada bir sıkıntımız vardı su. Bulaşık yıkayacak suyumuz olmadı.
Bir su içemedik. Çok rezillikler çektik. Burada çamurlu sular içtik.
Antalya'nın her türlü su sorunu çözüyoruz. Sözlerimizin arkasındayız.
Büyükşehir Belediyesi içme suyu sorunlarını çözmeye devam ediyor. Serik'te tamamlanan içme suyu altyapı çalışmaları sonrasında vatandaşlar kesintisiz ve sağlıklı su hizmeti alıyor.
Çalışmadan dolayı çok memnunuz. Sıkıntı yaşamadık. Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Muhittin Böcek'e de teşekkür ediyoruz. Başkanım verdiği sözleri tutuyor.
Su konusunda hiçbir sıkıntımız kalmadı. Başkanımıza su sıkıntısını giderdiğine çok çok teşekkür ederim.
Ana doğurmuş, ana, ana doğurmuş. Doğurmuş, milletine hizmet ediyor. Allah'ım onun için yaratmış Muhittin Böcek. Verdiği sözleri yerine getiriyor başkan. Muhittin Böcek.
Biz tarladan geliyoruz. Bağ bahçemiz var. Geldiğimizde suyumuz olmuyordu. Rezil olan ev kadınları oluyordu. Şimdi Allah'a şükür geliyoruz. Sular çeşmede akıp duru. Başkanımız Muhittin Böcek'i Allah başımızdan eksik etmesin. Söz verdi mi yapar. Yapıyor zaten. Biz onu görüyoruz. Teşekkür ederiz.
Başkanımız söz verdiklerini yapıyor. Yeni hattımız döşendi. Bunun için halkımız memnun, biz de memnunuz. Sağ olsun Muhittin Başkanımıza ve ASAC ekibine.
Gazalıcı mahallemiz vardı. Üzerlerine seradır, ahırdır, evdir yapıldığı için su da tabii karşı tarafa basınçlı gitmiyordu. Sağ olsun Muhittin Başkanımız katkı verdiler ve şimdi suyumuz tazikli. Çok çok teşekkür ederiz Muhittin Başkanımıza ve ekibine.
Antalya için çalışıyoruz.